Selamlar, merhaba arkadaşlar. Evet, pandeminin ortasında ben hastaneye dönüyorum. Artık stajlarım başlıyor ve dahiliye ile başlayacağız. Dahiliye tıbbın en zor stajı olarak geçer ve gerçekten tıbbın esasıdır. Dahiliye ne demek? İç hastalıkları demek. Ve bununla ilgili dersler göreceğiz. Uygulamalı eğitimlerimiz olacak, hastalar göreceğiz. Korkuyor muyum? Korkmuyorum açıkçası. Yani tatilden daha iyi bir seçenek olduğunu düşünüyorum. Çünkü evlere kapandık, pandemi zaten çok fazla bir yere gidemiyoruz. Dolayısıyla bu süreçte okulda olmanın bana da iyi geleceğini düşünüyorum, hastanede olmanın. Çünkü uzunca bir süredir evlerdeyiz, başka bir yere gidemiyoruz ve açıkçası hastanede özledim. Ama korkuyor muyum? Bundan korkuyorum. Okuldan değil ama bundan korkuyorum. Çünkü bu ders gerçekten çok ağır ve genelde tıpta en çok kalmanın olduğu staj bu staj. Bizim okulumuzda da özellikle daha da ünlüdür. Çünkü çok fazla öğrenci kalır dahiliye stajından. O yüzden ben dedim ki önceden başlayayım. Şuna çalışayım, böyle bir ön bilgi olsun. Tabii çok fazla bir şey anlayamıyorum şu anda bunlara çalışırken. En azından aklımda bir isim olarak kalsın. Hocamız anlattığında aa ben bunu biliyordum, duymuştum bir yerden diyeyim diye bir ön bir göz gezdiriyorum. Bunu anlatırken tabii ki size de şundan bahsetmek istedim. Çokça soru da geliyor. Ya biz bu derslere, üniversite derslerine nasıl çalışalım? Kitaptan mı çalışalım, slayttan mı çalışalım, ne yapalım biz diye. Şimdi bütün yöntemlerin burada artısını, eksisini konuşalım istiyorum arkadaşlar. Bana sorarsanız en güzel yöntem tabii ki sizin en rahat edeceğiniz yöntem. O yüzden ben şu yöntemi kullanın, bu yöntemi kullanın size demeyeceğim. Bana göre yöntemlerin artılarını, eksilerini anlatacağım size. Öncelikle kitaptan başlayalım. Bence arkadaşlar e, kitaptan çalışmak en güzel yöntem. Yani en iyi öğrenebileceğiniz yöntem daha doğrusu. Çünkü bu kitapta her şeyi anlatır. Yani bir bilginin mekanizmasını size anlatır. Slaytlar da var mesela seçenek olarak. Slayttan çalışabilirsiniz. Slaytlarda da genelde özet şeklinde yer alır ve hoca bunu derste anlatır. Peki niye kitap öğrenme açısından slayttan daha üstün? Şöyle örnek verelim. Mesela bir hastalık var ve bu hastalığın tedavisinde ne yapacağını slaytta yazıyor. Diyor ki şöyle bir hastalık var. Sen bunun tedavisinde şunları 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 yaparsın diyor. Tamam, sen bunu öğreniyorsun ve çok daha kısa olduğu için slaytlar kitaplara göre çok kısadır. Çok daha kısa bir sürede öğreniyorsun ve bol bol tekrar etmen de zaman kalıyor. Ama sınav bitti. İki sene geçti. Sen o bilgiyi hala hatırlıyor musun? Bence hatırlamıyorsun. Çoğu kişi de hatırlayamıyor. Çünkü bilgi ezbere bilgi. Yani altındaki mantığı bilmiyorsun. Tamam, sınavda işine yaradı. Belki kitaptan çalışsan daha düşük alacaktın. Ama sen slayttan çalıştın, daha yüksek aldın. Ama peki bu sana bir şey kattı mı? Katmadı. Sadece sınavı geçmeni sağladı. Yani tabii ki aklınızda kalan şeyler olacaktır. Ama birçok şey de aklınızda kalmayacaktır. Peki kitap ne yapıyor? Kitap diyor ki bak kardeşim böyle bir hastalık var diyor. Biz bu hastalıkta şu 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 etkileri gösterdiği için şu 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 tedavi seçeneklerini uygularız.
Bu tedavi seçenekleri hastada şöyle etki oluşturur, böyle etki oluşturur. Bu yüzden bunu kullanıyoruz. Bu ilacı kullanıyoruz, bu ilacı kullanmıyoruz. Çünkü bu ilaç şunu yapıyor, bu bunu yapıyor gibisinden olayın mekanizmasını anlatıyor. Olayın mantığını size anlatıyor. Dolayısıyla kitaplar çok ağır ilerler. Yani bir konuyu kitaptan çalışmak için on saat harcayacaksanız aynı konuyu slayttan bir saatte çalışabilirsiniz. Ve bol bol da tekrar etmeye vaktiniz kalıyor. En önemli şey tekrar etmek. Çünkü bu kitabı da bir kere okusanız aklınızda tamamen kalmayacaktır. Bunu da tekrar etmeniz gerekecek. Bir sınavda yüksek almak istiyorsanız, bilginin kalıcı olmasını istiyorsanız önemli olan şey belirli aralıklarda o bilgiyi tekrar etmektir. Ve tekrar yapmadığımızda slayttan öğrendiğimiz bilgileri çok daha çabuk unuturuz. Slide çok akıcıdır, çok çabuk çalışılır, çok kolay çalışılır ama e, sınavdan sonra size çok da bir şey katamayabiliyor. Dolayısıyla ben açıkçası vaktim varsa kitaptan çalışmayı tercih ederim. Ama e, çoğu zaman slayttan çalışıyoruz çünkü böyle bir vaktimiz olmuyor. Yetişmeye çalışıyoruz. Yani istesek belki yapabiliriz. Evet, bu kadar zaman ayırabiliriz. Ama genelde tercih etmiyoruz. Mesela şu an yazın benim yetişmem gereken bir sınav yok. Yapmam gereken bir şey yok. Dolayısıyla ben slaytlar da olmasına rağmen şu an kitaptan bakıyorum. Ve kitaptan da bakmaya devam edeceğim okul açılana kadar. E, okul açıldıktan sonra eğer vaktim olursa tekrar kitaptan bakarım. Ama baktım ki konular yetişmeyecek, o zaman slayta döneceğim. Peki slide haricinde ne yapabiliriz? Bir de ara gri zone var. E, slide dedik, kitap dedik. Bir de ses kaydı ve slide senkronizasyonu var. Yani hocanın derste anlattığı slide'ı ve hocanın ses kaydını, tabii ki burada yasak olduğunu belirtelim. Ses kaydı almak yasak derslerde. Ama eğer hocanız izin veriyorsa, izin aldıysanız derslerde ses kaydı alabiliyorsunuz. Bu aldığınız ses kaydıyla e, senkronize bir şekilde çalıştığınızda dersi bir kere baştan sona tekrar etmiş oluyorsunuz. Zaten derse girdiniz. Bir kere normal hızla dinlediniz bir hızında. Ardından e, slide'ın üstüne notlar düştünüz. Mesela orada özet şekilde şu hastalıkta şunu kullanırız diyen slide'da hocanız zaten orada mekanizmayı anlatıyor size. Slide'da yazmıyor okey ama anlatıyor. Dolayısıyla ufak ufak notlar düşerek oraya aslında siz de o slide'ı bir kitap haline dönüştürebiliyorsunuz ses kaydı dinlerken. Ve bunun şöyle bir güzel yanı var. Mesela bir kez daha tekrar etmek istiyorsunuz. E, ses kaydını iki hızını alıp iki kat hızlı şipşak böyle tekrar edebilirsiniz. Üçüncüye dinlemenize bile gerek yok. Zaten slide'ın üstüne aldığınız notlarla o slide'ı gördüğünüz anda direkt aklınıza çat, evet bu, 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 bu diye gelecek böyle. Her şeyi görüyorsunuz. Dolayısıyla bana sorarsanız en güzeli kitap tabii ki ama o da olmazsa ses kaydı slide en son ihtimalle artık e, hani yumurta kapıya dayandı dedi, dediğimiz yer var ya, işte orada abi yapacağımız şey sadece slide bakmak. Çünkü başka bir şey kurtarmayacak olan zamanlar bunlar. Yani çok dar bir zaman aralığındaysak mecbur slide bakacağız. Bu konuya da açıklık getirmek istedim. Başka sorunuz varsa yorumlara bekliyorum. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.